Klimanın arkasında o ortamda bir bakteri yaşar. Legionella pulmonalia. İlk defa lejyoneller arasında görüldüğü için hastalık, bakterinin ismi Legionella pulmonalia. <laughs> Bu virüs, bu bakteri e, klimanın yaymış olduğu havayla birlikte damlacıklarla yayılır.
Hı hı.
Almanya gibi bir ülkede klimalar incelenmiş, yüzde seksen beşinin mikrop yaydığı tespit edilmiştir. Yüzde seksen beşi mikrop yayıyor. On binlerce klima inceleniyor ve bunlardan yüzde seksen beşinin mikrop yaydığı tespit ediliyor. Türkiye'de bu yüzde doksan beştir. Neden? Bizde hiç kontrol yok maşallah. Alıyoruz, çalıştırıyoruz, dezenfekte edilmiyor.
Ne yazık ki. Bir klima temizliğidir. Evet, dezenfekte edilmiyor.
üç dört ayda bir sürekli dezenfekte edilmesi gerekir. Yoksa hemen mikrop kapar. Oradaki bu bakterinin özelliği kırk derecede hızla yayılıyor, çoğalıyor. Yani sıfırın altına düşünce ölmüyor. Yani çoğalması azalıyor, yavaşlıyor. Fakat kırk derecede bir ısıda, otuz derece geçtikten sonra kırk derecede özellikle çok hızla çoğalıyor. Klimayı çalıştırdıkça klima arkasında motorun bu olunduğu kısımda biriken su birikintisiyle birlikte hızla çoğalıyor. Oradan yayılan havayla ne oluyor? Bir de bakıyorsun vatandaş grip, gribe yakalandığını zannediyor. Üşüttüğünü, soğuk algını olduğunu zannediyor. Bugün camiye giremiyorum ben mesela. Cuma günü camiye gideceğim, gidemiyorum. Neden? Bahçede kılıyorum.
Klimalar açık sonuna kadar.
Cami buz gibi. Açıyorlar sonuna kadar. Camide bile. Alışveriş merkezlerinde. Herhangi bir iş yerinde. Dünyanın her, nereye giderseniz gidin her tarafta klima var. O klima neden çalışmıyor diyor, bana geliyorlar diyorlar klima neden çalıştırmıyorsunuz?
Evet.
Ee, beni rahatsız ediyor. Ben çalıştırmıyorum. Ama siz illaki istiyorsanız karşıya oturun, size doğru açayım. <laughs> Evet.
Yani evet, hasta ettiğini duymuştum hocam da öldüğünü e, klimadan öleni hiç duymamıştım.
Öldürüyor tabii tabii. İlk defa lejyoner bu paralı askerler bulunduğu ortamda klimayı çok çalıştırılıyor ve bu askerlerin çoğu öldü. Bu nedenle adı lejyonerle, pulmonerle adı kondu. Lejyonerler, paralı askerlerden çok ölümler olduğu için çok sıcakta klima çalıştırıyorlar. İlk defa ölüm oradan başladığı için adı böyle. Fakat dünyada binlerce insan ölüyor klimadan. Bazıları da açıyor serinleyeceğiz diye yüksek derecede ne yapıyor? Beyin iltihaplanmasına sebep olur. Beyin birdenbire şok, üşütme, bronşit, faranjit, sinüzit, zatüre, karaciğer iltihaplanması birçok hastalığı tetikler. Çünkü o ani hava değişimleri vücut kendini ayarlayamaz. Yani bakterinin haricinde Bağışıklık sistemi çöker. Bu ani, mesela alışveriş merkezine girdiniz, birdenbire soğuyor. Veya bir iş yerine girdiniz, bir ofise veya bir devlet dairesine girdiniz, bankaya, herhangi bir yere girdiniz. Yani birçok iş yeri, birçok alışveriş merkezine veya işine gittiğimizde ben hemen ya çıkıyorum veya girmiyorum, başka birini gönderiyorum.
Hocam şu da bence bir etki yapıyor insan üzerinde, hani kötü anlamda etki. Ee, soğuk, çok soğuk oluyor. Sonra birden dışarı çıkıyoruz. Bir anda bir sıcak hava vücuda temas ediyor. E, onun da bir etkisi olabilir mi? Hani bir soğuk bir sıcak.
Tabii. Bakteri burada, tehlikeli olan bakteri. Şimdi mesela diyelim ki bazı insanlar da arabayla seyahat ederken klimayı sonuna kadar açıyor.
Evet.
Ne oldu? Üstten sıcak, alttan soğuk.
Hı hı.
Bir de baktın ne oluyor? İshal oluyor. Aa, hapı yuttu.
Evet.
Şimdi e, bir tanıdık için kız istemeye gitmiştik. Stuttgart'ta, Almanya'dan, Frankfurt'tan Stuttgart'a gittik. Yolda vatandaş öndeki çok klima hava aldığı için bağırsaklarını üşütmüş, ishal olmuş.
Hı hı.
Dedi ki ya çok kötüyüm. Bağırsakları bozulmuş, başı ağrıyor. Vardığımız evde dedi ki ev sahibi, ne içersiniz? Herkes çay kahve içsin ne istiyorsa ama bu vatandaşa limonlu kahve getirin. <laughs> Niye? Aa, limonlu kahve içtiği zaman hemen ishali ve baş ağrısını keser. Soğuk çarpmasından kaynaklanan. Yarım fincan kahve, yarım fincan limon suyu. Karıştırıyorsunuz, içiyorsunuz. İki dakikada ishali, baş ağrısını keser.
Evet, bunu o zaman izleyicilerimiz not etsin. Bir daha tekrarlayalım hocam onu.
Yarım fincan kahve, Türk kahvesi, yarım fincan limon suyu.
Hı hı. Evet.
Karıştırıp içiyor. Soğuk algı, bu soğuk algınlığı ve klima çarpması nedeniyle ortaya çıkan ishal, baş dön, baş ağrısı gibi rahatsızlıkları iki dakikada hemen iyileştirir.
Ee, hı hı.
Hemen normale döner.
Klimadan rahatsız olan, klima çarpan, Allah korusun.
Klima öldürebilir. Çünkü Almanya'da, Almanya'da yapılan araştırmalarda mevcut kullanılan klimaların yüzde seksen beşin on binlerce klimayı incelemişler.
<laughs> Neler söyleyelim? Hı.
Mikrop saçıyor. Türkiye'de ise bu ne demek? Yüzde doksan beş demek. Bizde kontrol zaten yok.
Ne yazık.
Camiye gidiyorsunuz sürekli o hava, sirkülasyon camide gelen cami cemaati farkına varmıyor. O ne güzel serinleyeceğiz diyor ama o mikrop yayıyor. Veya iş yerine veyahut da ofise, bankaya, oraya buraya nereye giderseniz gidin.
Hı hı.
Her taraf buz gibi.
Evet.
Çok ağır bir klima.
Evet.
Bu nedenle tehlikeli. Mutlaka üç dört ayda bir kontrol, dezenfekte edilmesi, uzmanların gelip incelemesi gerekir.
Hı hı.
Aksi takdirde o klimayı kullanmamak gerekir.
Peki klimadan rahatsızlanan izleyicilerimiz için önerebileceğimiz bitkisel bir destek var mı?
Aa, şu mesela ishal baş ağrısı gibi rahatsızlarda limonlu kahve hemen çözüm.
Hı hı. Hı hı.
Kısa çözüm.
Evet.
Yani kolay, çok kolay.
Hı hı. Hı hı.
Fakat ilerlemişse ya yatağa düşmüşse o farklı.
Biraz ilerlemişse eğer, hani yatağa düşürmüşse
O, onun için başka formüller var tabii ki.
başka formüllerimiz var.
Evet.